NORVEÇLİ CADI. Hikâye Senay Soydemir. Seslendiren Burçin Çakar. Uzun zaman önce Seljord'daki bir kulübede her türlü büyüyü yapabilen bir cadı kadın yaşardı. Birbirinden yetenekli cadılar onu görmek için köye gelirdi ve haftalarca onun evinde konuk olurdu. Cadı kadın bir gün beyaz bir yılan buldu. Ender görülen bu yılanın her türlü hastalığı iyileştirme gücüne sahip olduğunu bilmeyen cadı yoktu. Cadılara özel bir tarifle beyaz yılanı suda kaynattığınızda suyun üzerinde 3 yıldız belirirdi. İlk yıldız bilgelik sunardı. İkincisi geleceği görme yeteneği verirdi. Kendi etrafında deli gibi dönen üçüncü yıldızsa sizi çok kuvvetli yapardı. Beyaz yılanı yakalayan cadı kulübesine döner dönmez önce onu haşladı. Sonra da atalarının tarifini uygulayıp ateşin üzerinde pişmeye bıraktı. İneklerini kontrol etmek için ahıra gittiğinde kızı Margit evde yalnızdı. Mutfaktaki kazanı gördü ve içindekinin et suyu olduğunu sandı. Bir parça ekmek alıp kazana daldırdı ve farkına varmadan yıldızlardan birini aldı. Ekmeği yutar yutmaz duvarların ötesini görmeye başlamıştı bile. O sırada cadı kadın içeriye girdi ve Margit'i dikkatle duvara bakarken buldu. Kız birden sevinç çığlığı atarak şöyle konuştu. "Altın gülün doğuracağı buzağının rengini görebiliyorum." Cadı kadın telaşla "Kazana dokunmadın değil mi?" diye sorsa da neler olduğunu anlamıştı ve Margit'in çekeceği acıyı iyi biliyordu. Cadının korktuğu kısa sürede oldu. Margit artık eskisi gibi değildi. Köyde ve civarda gerçekleşen tüm uğursuz olayları görebiliyordu. Görülerinin birinde bir adam boğuluyordu. Zavallı kız birinin gidip adama yardım etmesi gerektiğini saatler boyunca haykırdıktan sonra bayıldı. Cadı kadın çaresizce her gün yeni bir büyü deniyor, kızını kurtarmaya çalışıyordu. Kız neredeyse aklını yitirecekti ki kulübeye çok güçlü bir cadı çıka geldi. Kızın başına gelenleri duymuştu. İkinci yıldızı onun içinden çekip aldı ve rüzgarların yardımıyla toza çevirip dünyanın dört bir yanına dağıttı. Margit'in geleceği görme gücü sonunda yok olmuştu.